Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammedun Resulullah وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ أَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ تَرَاهُمْ رُكَّعًا سُجَّدًا يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنَ اللّٰهِ وَرِضْوَانًا سِمَاهُمْ فِي وُجُوهِهِمْ مِنْ أَثَرِ السُّجُودِ ذَٰلِكَ مَثَلُهُمْ فِي التَّوْرَاةِ وَمَثَلُهُمْ فِي الْإِنْجِيلِ كَزَرْعٍ أَخْرَجَ شَطْأَهُ فَآزَرَهُ فَاسْتَغْلَظَ فَاسْتَوَى عَلَى سُوقِهِ يُعْجِبُ الزُّرَّاعَ لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارَ وَعَدَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مِنْهُمْ مَغْفِرَةً وَأَجْرًا عَظِيمًا. Sadakallahul azim. Fetih Suresi yirmi dokuzuncu ayet, yani son ayet. Bu ayet şöyle emrediyor. Muhammedun Resulullah. Muhammed aleyhissalatu vesselam Allah'ın Resuludur. Bu Resulullah aleyhissalatu vesselam için en büyük vasıftır. Allah'ın Resulü olması. وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ أَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ. Ondan sonra Resulullah'la beraber olan sahabeler övülüyor. Onunla beraber olanlar kafirlere karşı gayet şiddetli ama kendi aralarında şefkatli, merhametlidirler. Tarahum ruk'an succeda. Onları çokça rukufa secde ederek görürsün. Yani çok namaz kıldıklarını görürsün. Demek ki Resulullah aleyh sahabelerin radıyallahu anhum en önemli özelliklerinden birisi çokça secde ve ruku ve secde etmeleri, yani çokça namaz kılmalarıdır. Bu, bunu yaparken de fadla minallahi ve ridvana yebtagûne fadla minallahi ve ridvana, bunu yaparken Allah'ın fadl ve rızasını e, talep ederek bunu yapıyorlar. Yani ihlasla yapıyorlar. Allah için e, namaz kılıyorlar. Simahum fi vucuhihim min athar sucud. Secde eseri olarak yüzlerinde sima, simaları var. Yüzlerinde e, nişanları var, alametleri var. Zalike meseluhum fit Tevrat. Tevrat'taki misalleri budur. Yani Tevrat Resulullah'ın sahabalerinden bahsederken bu özelliklerini anlatıyor. İncil de onların özelliklerini anlatıyor. وَمَثَلُهُمْ فِي الْاِنْجِيلِ كَزَرْعٍ أَخْرَجَ شَطْأَهُ فَآزَرَهُ فَاسْتَوَى فَاسْتَغْلَظَ فَاسْتَوَى عَلَى سُوقِهِ يُعْجِبُ الزُّرَّاعَ İncil'deki sahabelerin özellikleri yani gitgide güçlenen bir ziraat gibidirler. Ve böylece ziraatçını da sevindirirler. Allah Celle Celaluhu onları böylece gitgide güçlendirdi ki لِيَغِيزَ بِهِمُ الْكُفَّارِ, kafirleri onlardan böylece öfkelendirmesi için. Ve son olarak ayetin sonunda وَعَدَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مِنْهُمْ مَغْفِرَةً وَأَجْرًا عَظ۪يمًا. Allah Celle Celaluhu onlar ki iman etmiş, amel-i salih işlemişler, onlara mağfiret ve büyük bir ücret vaat etmiştir. Biz Müslümanlar da İslam ümmeti olarak da sahabelere uymamız gerekir. Sahabeleri örnek almamız gerekir. Dolayısıyla Allah onları methederken çokça namaz kıldıklarıyla methediyor. Bu özelliklerin de bizim de onlara iktida etmemiz, biz de namaza çok önem vermemiz gerekir. Allah Celle Celaluhu bizi buna muvaffak kılsın inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin.